Üretim anlamında Türkiye'de otocam üretimi anlamında 4 firmadan birisiniz.
Evet.
O da Denizli olmanız çok büyük başarı. Denizli'den bir firmanın Türkiye'de bunu düşünün 81 vilayette ve dünya pazarına şu anda hakim olan 4 firmadan bir tanesiniz. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz efendim?
Şimdi önce müşterilerimize Denizli'de otocam üretiliyormuşu öğrettik. Çünkü herkes İstanbul, Ankara, oraları biliyor.
Evet.
Azerbaycan'a babam rahmetlikle fuara gittiğimizde camlarımızı sergiledik. Şu anda bile bayiliği devam eden müşterimiz, hay Allah ya dedi, ben sizi arıyordum öyle, camlarınızı görüyordum bir yerlerde. Fakat Denizli'de bu işin olacağını hiç düşünmemiştik. Ve o arkadaşa bayilik verdik. Denizli'de bunu öğretmek bile dünyaya böyle bir şeyin yapıldığını büyük zamanımızı, büyük reklamlarımıza mal oldu.